Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Car Parking'de bütün modları denedim. 11. bölümüyle karşınızdayım. Çok uzatmadan videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Arabamız böyle sarı falan. Herhalde bu Kia'nın şeyi. Kia herhalde markası. Çünkü arkadan öyle duruyor. Yanlış biliyorsam da düzeltin. Bayağı iyi gidiyor bence araba. Ama benzini az gibi biraz. Hop, şuradan şöyle bir makas değil de işte. Hadi lan ilk bas 200'e. Bu 200'e çarptım ve araba bu halde. Bence sağlam gibi ha. Ve yakıt bitti. Yo, yakıt aynen. Ve sıradaki modumuza geçelim. Zaten biliyorsunuz da hangi mod olduğunu ben yine de söylüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de otoyol modundayız. Zaten biliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu arada bu car parking'den falan sıkıldıysanız başka hangi videolar gelsin, mobil videoları, onu da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah. Sıradaki modumuza geçelim.
Şimdi de arkadaşlar çöl modundayız. Şöyle hemen bir dönüşümüzü yapalım ve yolumuza çıkalım arkadaşlar. Bu arada son videomuz pek fazla izlenmemiş gibi. Bu videodan sonra onu izlerseniz sevinirim. O zaman sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki modumuz dağ modu da Allah, tamam abicim ya. Tamam, ters şeritten geliyoruz da şöyle bir dönüşümü yapalım. Bu sefer buradan gideceğim. Bakalım bu yol nasılmış. Buradan geliş var mı? Var. Da. Aha. Ben bunu alırım. Eyvallah, eyvallah. Eyvallah oyun. O zaman sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de yarış modundayız. Şu yoldan çıkacağım. Belki de bu modu oynamam. Ya arkadaşlar, bu moddan çıkalım çünkü hep aynı yerden başlattığı için sıkıldığım için oynamak istemiyorum. O zaman sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de sıradaki modumuz şehir 2 modu. Şöyle gidelim hemen. Aa, burada otopark varmış. Jantın güzelliğine bak ya.
Zemine bak jantın. Hop. Şöyle bir basalım. 200 falan. 200 rahat görür. Çünkü neden? Ben 200'ü Honda'da görüyordum da bunlar biz ters şeritten mi geldik acaba? Düzdü herhalde ama bilmiyorum. Ters şeride girmişiz. Neyse arkadaşlar, sıradaki modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Allah yavaş olalım. Şimdi de offroad modundayız. Şöyle gidelim de böyle dağ falan yok mu ya? Durun arkadaşlar, ben Allah şuradan gitmek istemiştim derken şöyle bir şuradan yola çıkalım. Bakalım nasıl, bakalım çıkabiliyor mu? Dağ taş demeden çıkıyor. Neyse arkadaşlar, bitişe geçelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın.